Diğer kitabım Berfin yayınlarından çıkmış. Berfin Bahar dergisi, hatırlayacaksın, tanıtıyorum ve Eylül sayısı da önümde, onu da tanıtacağım. İsmet Arslan genel yayın yönetiminde yürüyen bir yayın evi ve dergi. Onun bir kitabı Sonsuz Değişim, Abdullah Rıza Ergüven'in Doğa, İnsan, Fizik ve Doğu Düşüncesi adlı yapıtı. Abdullah Rıza Ergüven bir düşünür, bir şair, bir edebiyat insanı olarak hayatını büyük bir kısmını dışarıda, yurt dışında geçirdi. Ben şiire yeni başladığım yıllarda, yani seksenlerin başında şiirlerimiz Yaba dergisinde yayınlanırdı ve Abdullah Rıza Ergüven ağabeyimizin kitapları da Yaba yayınlarından çıkardı. Ee, çok heyecanla beklerdik, okurduk o kitapları. Bu da onlardan aşağı bir kitap değil. Lütfen Berfin yayınlarına ulaşın dostlarım.